Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi günlerden Perşembe, saatlerimiz on dokuz elliyi gösteriyor. Yarın bir Mayıs iki bin yirmi günlerden Cuma sevgili yarışseverler, ben hepinize yeni günde ailenizle birlikte, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Yarın biliyorsunuz bir Mayıs, ben e, bütün işçilerin, bütün emekçilerin bir Mayıs e, İşçi Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu akşam otuz Nisan iki bin yirmiyi bir Mayıs iki bin yirmiye bağlayan gece saat sıfır sıfırda sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Yine üç günlük bir karantina altına gireceğiz. üç günlük bir sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Ama yarın sabah dokuz ile on dört arasında marketler açık arkadaşlar. Herkes e, bu akşamdan son saate özellikle yüklenmeler oluyor. Dükkana gelirken özellikle marketlere baktım, yine kuyruklar oluşmuş. E, kalabalığa girmeyelim arkadaşlar. Tedbirimizi alalım. Kendi can e, ve muhafazamız için, kendi sağlığımız için kalabalıklara girmeyelim. Her seferinde hatırlatmaya çalışıyorum ama sizler de herhalde kendi sağlığınızı en iyi şekilde düşünürsünüz diye düşünüyorum. Arkadaşlar <clears throat> yarın bir Mayıs iki bin yirmi e, Cuma günü e, üç yarış programı var. Hatta e, dört yarış, e, Cranbourne Avustralya'da dokuz koşuluk bir program var. İki altılı ganyan analizimiz olacak Cranbourne Avustralya'da. Birinci ve ikinci altılı ganyan tahminlerini aynı videoda vereceğim. Birinci altılımdan sonra ikinci altılı ganyan analizim olacak. Yine akşam saat on dokuz elli ikide başlayacak bir at yarışı tahminim olacak. Tampa Bay Downs A B D Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk bir program var. Yine gece yarışları Gulfstream Park'ta e, saat yirmi bir kırk birde başlayacak bir altılı ganyan e, analizim olacak. E, burada da yedi koşuluk bir program var. Sırasıyla analizlerimi ardı ardına vereceğim arkadaşlar. Ben bütün arkadaşlarıma e, bol şanslar dilerim. Az sonra e, Cranbourne Avustralya at yarışı analizlerim olacak. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerim aynı videoda olacak. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza destek vermek istiyorsanız videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca videolarıma atacağınız beğeniler, yani like'lar çok önemli. Gerek Google'da gerek YouTube'da bizi en üst sıralara çıkaracaktır. Bu da kanalımızın çok fazla kişi tarafından görülmesine ve e, e, videolarımızın e, fazla kişi tarafından izlenmesine sebep olacaktır. Bu konuda da hepinizden destek bekliyorum. Ayrıca Videolarımızı izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce beş dört üç iki bir şeklinde geri sayım oluyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atladığınız takdirde bir gelir elde edemiyoruz. Reklamlara devam etmeniz durumunda yine gelirimiz oluyor arkadaşlar. Bu konuda da emeğe saygı duyarsanız, kanalımıza destek olmak isterseniz videoları izleyebilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben e, Cranbourne Avustralya e, birinci altılı ganyan analizimi, akabininde de aynı videoda ikinci altılı ganyan analizime başlıyorum sevgili yarışseverler. Ee, Avustralya'da dokuz koşuluk program var. dokuz koşuda çim yarıştan oluşuyor. Birinci altılı her zaman olduğu gibi e, birinci koşuyla başlayacak. E, analizlerime geçmeden önce yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. dört Mayıs iki bin yirmi Pazar günü at yarışlarının başlama durumu e, var. Böyle bir duyum aldım. Umarım başlar. E, hatta bütün şehirlerimizde başlayacak diye bir duyum aldım ama kesin bir bilgi değil. Bir e, polis arkadaşım e, bugün beni aradı, söyledi. O da kesin bilgi olmadığını söyledi. Umarım yarışlar başlar arkadaşlar. Umarım e, yine eski günlerdeki gibi Türkiye'de atları koştururuz hep birlikte. Ve e, Cranbourne Avustralya'da birinci altının birinci ayağı birinci koşuyla başlıyor. Saat sıfır dokuz elli beşte başlayacak bu koşu. İki yaşlı İngilizlerin bin mesafe çim e, pistte koşulacak maiden yarışı. Burada genelde koşmayan, ilk defa koşan safkanların yarışı oldu. Gerek pedigri analizi yaptım, gerek galoplarında iyi olan safkanları tespit etmeye çalıştım. Sıralamamı ona o şekilde vereceğim. Yine tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirebilirsiniz. Ee, burada özellikle on numaralı Riddle isimli safkan e, benim beğenimi kazanan isim oldu. Bugün e, Michelle Walker idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak ilk altının ilk ayağında. Yine dört numaralı Free to Move isimli safkan. E, Jockey Dwayne Dunn idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine bir numaralı Abated isimli safkan beğenimi kazanan bir başka isim oldu arkadaşlar. İlk üç safkan içerisinde bulunması gereken isimdir. Yine sırasıyla sekiz numaralı Bella Royal isimli safkan kuponlara yazılabilir. Son iki isim vereceğim sürprize. E, tay koşusu olmasıyla, maiden koşusu olmasıyla biraz riskli olarak gördüm bu yarışı. Yine yedi numara Peppers Ghost, Jockey Jamaikah'la start alacak bugün ve on bir numaralı Valjetta isimli safkan Jockey Michael D idaresinde kuponlarda bulunmalı. Yani burayı on dört bir, sekiz yedi ve on bir şeklinde değerlendiriyorum. E, yine bütçesi düşük olan arkadaşlarım burayı on dört bir ve sekiz şeklinde değerlendirebilir. E, yine sürpriz eden arkadaşlarım yedi ve on bir numaralı safkanları sırasıyla değerlendirebilir. Ve Altıgan ikinci ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı, e, bölünen e, maiden herhalde arkadaşlar.
Burada da yine on iki numaralı Wild Cherry Road isimli safkan jokeyi Michel D idaresinde ön plana çıkıyor. Benim birinci şanslı safkanım olacak bugün. Yine sekiz numaralı The Billionaire isimli safkan. Kaliteli bir safkan, kaliteli bir kanattı. Bugün Mark Zahra idaresinde ikinci şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine dört numaralı Hulk, <clears throat> evet, Half Lager isimli safkan bugün Local Nolan idaresinde ilk üç safkan içerisinde e, bulunması gereken isimdir. Arkadaşlar yine e, on numaralı Halvoya e, bugün kuponlarda dördüncü şanslı isim olarak bulunabilir. Yine beş numaralı Johnny Boz, iki numaralı Casino Nikonni isimli safkanlar ve yedi numaralı Pacific Rim isimli safkan jokey Regan Biles idaresinde sırasıyla tuttuğum e, safkanlardır. Zorlu maiden mücadelesinde ve Altıgan üçüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada da bir numaralı All About Fashion isimli safkan e, ön planda çıkan bir isim arkadaşlar. Özellikle dikkat edilmesi gereken bir kanattına sahip bu safkan. Jockey Daniel Stackhouse idaresinde benim birinci şanslı safkanım. Yine beş numaralı mister Witten isimli safkan Ben Melham idaresinde kuponlarda bulunması gereken isim. Yine üç numaralı B X Y X isimli safkanı da e, bugün ilk üç safkan içerisinde tutuyorum. Yine ufak oynayan arkadaşlarım burayı bir beş üç şeklinde değerlendirebilir. Ama geniş oynayan arkadaşlarım özellikle on bir numaralı Zastarisborn ve dört numaralı Five Spins isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendirebilir. Ve Altıgan'ın dördüncü ayağı. Burada alternatif bir tek vereceğim. Geniş oynayanlara iki rakip daha vereceğim arkadaşlar. Bundan sonraki ayakta yine Banko bir isimle devam edeceğim. E, Altıgan'ın dördüncü ayağı üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışında bu yarışı kazanmasını beklediğim bir isim var. Yine jokey Daniel Stackhouse idaresinde, Stackhouse idaresinde piste çıkacak üç numaralı Shrek Rock, Shrek Rock isimli safkanı bugün e, ufak oynayan arkadaşlarım banko olarak değerlendirebilirler. Bu safkanın kötü koşması durumunda özellikle geniş oynayan arkadaşlarıma on numaralı Shashka Rain isimli safkanı öneririm. Bir, bir de bir numaralı Assets isimli safkan bugün Jason Maskial idaresinde kuponlarda bulunabilir e, sevgili yarışseverler. Ve Altıgan'ın beşinci ayağına Banko bir isimle devam edeceğim. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışında ben son güzel yarışıyla bu rakiplerini geçmesini beklediğim bugün Ben Melham idaresinde piste çıkacak Baccalaureus Dukuntay'ı altı numaralı Alfa Oro isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Altıgan'ın beşinci ayağında altı numaralı Alfa Oro isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum.
Ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yirmi beş mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı. üç yukarı yaşlı İngilizlerin uzun mesafe sınavı olacak. Heyecanlı bir yarış olacak. Burada üç numara Talk of Mink isimli safkan Jemikah idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numaralı Kiss and Cry isimli safkan da bugün Daniel Stackhouse idaresinde kuponlarda bulunması gereken bir diğer safkandır. Ee, sevgili yarışseverler, yine ufak oynayan arkadaşlarım buraya üç iki şeklinde değerlendirebilir. Ama yine dokuz numaralı Miss Mavingo bugün jokey Michel Poy idaresinde piste çıkacak. Yine sekiz numaralı Parallel World isimli safkan e, ve dört numaralı No Money No Honey isimli safkan sırasıyla değerlendirilebilir arkadaşlar diyorum. Ve altılı ganyanın e, altılı ganyanın son ayağını kapattım. İkinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İkinci altılı ganyan analizim programın dördüncü koşusuyla başlayacak. Üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak. Dişilere ma- e, mahsus maiden yarışında biliyorsunuz. Altılı ganyanın ilk ayağında size alternatif tek olarak üç numaralı Şerenox Noah isimli safkanı vermiştim. Yine rakip arayan arkadaşlarım on numaralı Şaşka Rain ve bir numaralı Asis Assets isimli safkanı sırasıyla değerlendirebilir demiştik. Ve Altıgan ikinci ayağı, ikinci altının ikinci ayağı üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışında altı numaralı Alfa Ora isimli safkanı jokey Ben Hemelham idaresinde günün bankosu olarak değerlendiriyorum. Ve ikinci altının üçüncü ayağı üç yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yirmi beş mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı dişlere mahsus yarışta yine üç numaralı Talk of Mink, iki numara Kiss, Kiss and Cry, dokuz numaralı Miss Mavingo, yine sekiz numaralı Parallel Worlds ve dört numaralı No Money No Honey demiştik arkadaşlar ve ikinci altının dördüncü ayağına geçiyoruz. üç yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yirmi beş mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı yine bölünen bir yarış. Burada da sekiz numara Fields of Yulong isimli safkan beğenimi kazanan bir isim oldu. Bugün sizlere birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dört numaralı Steinberg isimli safkan Jockey Joe Boadi idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine on iki numaralı Indiana Lily isimli safkan da Jockey Daniel idaresinde kuponlarda bulunabilir. Yine büyük oynayan arkadaşlarım on bir numaralı Edinburgh ve on üç numaralı Pueblo isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendirebilirler. Ve ikinci altının beşinci ayağı üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışında ben beş numaralı El Guerroj isimli safkanı Jockey Regan Baylis idaresinde birinci şanslı isim olarak veriyorum ve bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm bir isim var. üç numaralı Del Braca isimli safkan arkadaşlar. Burada iki safkanı öncelikle tutuyorum. İlk iki safkan içerisinde tutuyorum.
Yine bu iki safkanın dışına çıkarsa geniş oynayan arkadaşlarıma bir numaralı Nangowaka, Nan-, Nangowaka isimli safkan Jockey Emily Brown idaresinde üçüncü şanslı isim olarak tutuyorum. Yine on numaralı Clever Blaze isimli safkan e, kuponlarda bulunması gereken e, isimler ve son iki isim dokuz numaralı Fantastic e, ve sekiz numaralı Floret Pika isimli safkanları sırasıyla öneririm ve altı ganyanın son ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışıyla kapanacak. Burada da iki numaralı The Master Speed isimli safkan gerçekten e, çok formda görünüyor. Bugün e, benim ön planda tuttuğum e, isimdir arkadaşlar. iki numaralı The Master Speed isimli safkan. Yine bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm e, iki isim var özellikle. altı numaralı Write Your Name, Jockey Michelle D idaresinde ikinci şanslı isim olacak. Yine dört numaralı Shot of Irish isimli safkan Jockey Michelle Walker idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacaktır. Yine geniş oynayan arkadaşlarıma üç numaralı Fragment, Jockey Billy Egan idaresinde piste çıkacak. Yine beş numaralı Kaplun Beach ve son isim olarak da yedi numaralı Al Hart Wood isimli safkanları sırasıyla öneririm arkadaşlar. Umarım e, güzel tahminler olmuştur. Umarım başarılı oluruz. Umarım yeni güne e, bol şansla uyanır, e, uyanırız. Çünkü sabah e, yarışları olacak. E, öğleden önce yarışlar bitecek. Umarım şansımızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Bunu en içten dileklerimle e, temenni ederim arkadaşlar. Koronavirüssüz çok güzel bir gün temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.